Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, Almanya'dan bir haberimiz var. Alman sosyal yardım sisteminde büyük bir değişikliğe gidildi. Hartz IV'nin yerine Bürgergeld denilen yeni bir sisteme geçildi. 2023'ün başından itibaren kullanılan sistemde Temmuz ayı itibariyle bir sonraki aşamalar devreye giriyor. Ancak Bürgergeld'le ilgili birkaç değişiklik olacak. Bakalım neymiş, geçelim detaylara. Almanya'da Hartz IV artık tarihe karışıyor. 2023'ün başından itibaren Arbeitslosengeld 2 olarak bilinen yardım programı Bürgergeld oluyor. Ancak Bürgergeld'i koşulsuz bir temel gelirle karıştırmamak gerekiyor çünkü her vatandaşa verilmiyor. Bürgergeld iş arayanların temel geçimlerini yani asgari yaşam standardını sağlayabilmelerini güvence altına alan bir sosyal yardım sistemi. Şu anda Almanya'da yaklaşık 5.2 milyon kişiye işsizlik maaşı veya sosyal yardım bağlanmış durumda ve bu kişiler artık Bürgergeld'e hak kazanıyor. Ancak Temmuz 2023'ten itibaren Bürgergeld'le ilgili birkaç değişiklik yürürlüğe girecek. Bürgergeld'in ilk aşaması 2023 yılı başında gerçekleşmişti. Temmuz 2023'ten itibaren de söyleyeceğimiz düzenlemeler devreye girecek. Birincisi, çalışanlar için muafiyet oranları arttırılacak. Gelirleri 520 ile 1000 euro arasında olan kişiler gelirlerinin %30'unu, yani önceki %20'ye göre kendilerinde tutabilecekler. Bu mevcut duruma göre cebinizde 48 euro daha fazla para kalacağı anlamına geliyor. Öğrencilik ve staj gelirleri, mesleki eğitimden elde edilen gelirler ve FSJ gibi programlardan elde edilen gelirler şu anki asgari ücret sınırı yani 520 euro dahilinde gençler tarafından elde tutulabilecek. Bu okulla eğitim arasındaki 3 aylık geçiş döneminde de geçerli olacak. Yaz tatilinde yapılan öğrenci işlerinden elde edilen gelirlerse tamamen dikkate alınmayacak. Gönüllüler yıllık olarak 3000 euroya kadar olan ücretlerinin bir kısmını da saklayabilecekler. İşbirliği planı resmi bir entegrasyon anlaşmasının yerini alacak. Bu plan iş arama sürecinde bir kırmızı iplik görevi görecek ve iş arayanlarla iş merkezi çalışanları tarafından anlaşılır bir dilde ortaklaşa hazırlanacak. Bu plan yasal sonuçları içermeyecek ve 2023 sonuna kadar entegrasyon anlaşmasını tamamen değiştirecek şekilde Aşamalı olarak uygulanacak. İşbirliği planının hazırlanması sırasında anlaşmazlıklar ortaya çıkarsa yeni arabuluculuk süreci yardımcı olabilecek. Bürgergeld alan kişiler bütünsel bir koçluk hizmetinden de faydalanabilir. Bu hizmet ziyaret edilerek eğitim veya istihdam sürecinde destek sağlanarak da gerçekleştirilebilir. Aylık 150 euro tutarında bir eğitim maaşı da veriliyor. Aylık Bürgergeld bonusu olarak ek olarak 75 euro almak da mümkün olacak. Doğum parası ise artık gelir olarak değerlendirilmeyecek. Yine miras gelir olarak değil varlık olarak kabul edilecek. Tıbbi rehabilitasyon sürecinde geçiş ödeneği talep edilmeyecek. Bürgergeld ödemelerine devam edilecek. Evet, gelişmeler şimdilik bunlar. Merak ettikleriniz varsa videonun yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.